Bu dersimizde arkadaşlar veri tabanına eklediğimiz ya da bir değerde bulunan büyük harfleri küçük harflere çevireceğiz. PHP'nin kendi içerisinde bulunan strToLower diye bir fonksiyonu var. Örneğin şöyle bir makale ekleyelim. Büyük harflerle ekliyoruz. Büyük harflerle eklenen makale diyeyim <clears throat> başlığı. Ve içeriğine de bu makale büyük harflerle eklenmiştir diyelim. Kaydet dediğimiz zaman bakın büyük harflerle eklendi. Devamını okuyalım. Büyük harflerle eklenen makale, bu makale büyük harflerle eklenmiştir diyecektir. Şimdi makale oku fonksiyonumuzda bu makalenin başlığını ve içeriğini küçük harflere çevireceğiz. Makale oku fonksiyonumuza geliyoruz. Burada makale başlığı var. Strtolower fonksiyonu arkadaşlar. Strtolower fonksiyonu bu harfleri küçük harflere çevirecek. Sayfamızı yenilediğimizde bakın harfler küçük harflere döndü. Tabi bunun içerisinde Türkçe karakterleri değiştiremiyor arkadaşlar. Çünkü İngilizce karakterlere endeksli bir fonksiyon olduğu için büyük i harfine karşılık küçük i harfini bulmuyor. Başlığı da küçük harf haline getirelim. Strtolower diyorum. Fonksiyon bu arkadaşlar. Sayfayı yenilediğimizde bakın büyük harflerle eklenen makale küçük harflere dönüştürüldü. Bu fonksiyon sayesinde istediğiniz bir takım karakterleri küçük karakterlere çevirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.